Değerli yatırımcılar, Galata'dan Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Bugün yatırım uzmanımız Ezgi Günay Gündem, haftalık teknik bültenimizde de yayınlanan öne çıkan hisseleri sizler için yorumlayacak. Hoş geldin Ezgi.
Hoş bulduk Bahar, merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
Ben deyim, teşekkürler, sağ ol.
Ezgi, BİST 100 yine rekor kırarak 9134 seviyesinden güne başladı. Bununla ilgili yorumunu alarak başlayalım öncelikle.
Tabii Bahar, geçtiğimiz haftayı da zaten %4.4 oranında bir kazanç ile kapattı borsa. Aslına bakarsan TL bazlı rekorlarını da tazelemeye devam ediyor gibi. Yalnızca biraz da şuraya dikkat etmek lazım. Endekste bir aşırı alım noktasına gelmiş bulunmaktayız diye düşünüyorum. O yüzden doğal olarak bir kar realizasyonları görebiliriz. Yatırımcıların da bu noktada ilk etapta bir destek noktaları olan bazı yerlerimiz var. İlk etapta bir 8750 noktası. Buraya kadar bir kar satışı olabileceğini düşünürsek bu noktalara biraz dikkat edilmeli diye düşünüyorum. Zaten devamı gelirse orada 8150 de ikinci ve üçüncü destek noktalarımıza denk gelen bir seviye olacaktır. Ama yukarıda 9100 ve zaten 9200 sularında da şu an sabahla birlikte aşmış bulunuyoruz. Yani daha doğrusu 9100'ün üstünü aşmış bulunuyoruz. Hedef bundan sonra 9200 gün içerisinde.
Çok teşekkürler Ezgi. Dilersen haftalık bültenimizde de yayınlanan öne çıkan hisseleri grafiklerle teknik öngörülerini alalım senden. Ezgi, ilk hissemiz Türk Traktör.
Bahar, şimdi Türk Traktör'e baktığımız zaman hacimde bir artış göze çarptığını görüyoruz grafikte de gördüğümüz üzere. Ve teknik olarak yükselen bir trend beklentisi var ve yüksek temettü beklentisi içerisinde Türk Traktör. O nedenle yeni zirveleri denemesi gelebilir diye düşünüyorum. Burada direnç olarak biraz daha yaklaştığımız zaman direnç noktalarına ve destek noktalarına ben seviyeleri göstermek istiyorum izleyicilerimize. Direnç noktalarında takip edeceğimiz seviyeler 851, 852 direnci ve onun üzerini kırdığı zaman 971 seviyeleri bizim için önemli direnç noktaları, hedeflerdir. Burada biraz daha hani 755 TL'nin altı seviyeler bizim için biraz daha hani tehlikeli yerler. Nedir orası? 755'in altında kalınca belki 657 ve 519 seviyelerine kadar bir geri çekilme izlenebilir diye düşünüyorum.
İkinci hissemiz Oyak Çimento.
Tabii şu an Oyak Çimento 66.50'den işlem görüyor Bahar. Sen de orada grafiğimizi zaten yansıttın. Ben de şimdi biraz daha böyle sağa doğru küçültürsek.
Yatırımcılarımıza şöyle söyleyeyim, seçim öncesi çimento ve beton şirketlerinde belki takip ediyorlarsa sektörel bazda birazcık agresif hareket ettiğini söyleyebiliriz. Oyak Çimento'da 72 TL direncini geçerse eski zirvesi olan 88 bandına gitmek isteyebilir diye düşünüyorum. Burada yine izleyeceğimiz seviyeler direnç olarak 67.33 bölgesi ve 74.63, bu dirençler bizim için önemli zirveden önce. Ve yine dediğim gibi kritik yerleri de söylemek durumundayım. Kritik yerlerde 61.78-62 bölgesinin altına indiği zaman destek bölgesine daha hızlı bir geri çekilme izlenebilir. Özellikle BIST 100'deki kar realizasyonu hızlanırsa da. Burada 55-52 ve 47-12 seviyeleri destek bölgeleri olarak izliyoruz.
Bir diğer hissemiz ise Çimsa.
Tabii Çimsa'da şu an fiyatlanan 37.88 TL'den fiyatlanıyor şu an Çimsa. Ve hacimde de biraz artış olduğunu görüntülüyoruz. Biraz daha aşağı doğru inersek en alt bölgeye zaten hacimdeki artış seviyelerini de yatırımcılarımız da görmüş olacak. Biraz daha uzaklaştığımız zaman yavaş yavaş arttığını görüyoruz zaten, hafif artışlar var. Burada yine Fibonacci ile gösterdiğimiz bölgelere biraz odaklanırsak Çimsa'daki ilk direnç bölgesini ben direnç olarak 43.10 seviyelerini gözlemliyorum. Hani ilk direnç buraları takip edebiliriz. Yani 40, 42 ve 43.10 diyelim. Burası belki daha doğru bir tabir olur bu seviyeler. Ve yani genellikle yatırımcılar da takip ediyorsa seçimlere kadar çimento ve beton şirketleri genellikle endeks üstü getiri sağlama potansiyelleri var. Bu noktada da Çimsa'yı bir potansiyel olarak gördüğümüz için haftalık bültenimize, teknik bültenimize eklemiş olduk. Ve destek bölgelerini de dile getireyim. Yine kritik yer burada 31 seviyesi. Destekte de 29.53 ve 23.57 seviyeleri bu kritik yerin altına gelirse daha hızlı bir geri çekilme ile görülebilir.
Turkcell sıradaki.
Tabii Bahar, Turkcell'de de şu an 69.05 fiyatıyla izliyoruz Turkcell'i ve sert yükselişler görmekteyiz ve ufak düzeltmeler izlemekteyiz, öyle söyleyeyim. Trendde bir bozulma hani yok, trendde bir bozulma olmadığı için endekse paralel izlemekte bence fayda görülebilir. Ve yeni zirveler test edilebilir Turkcell'de. Şu an dediğim gibi az önce 69.05 seviyelerinden görüyoruz ve ilk direnç noktamız 71.52 ve onun üstünde 83.60 direnci bizim için en önemli seviyeler. Dediğim gibi burada da yine her grafikte olduğum gibi kritik yerleri belirlemekte fayda görüyorum. 61.50 noktası da Bizim 61.50 seviyesi de Turkcell'de kritik bir yer. Buranın altında kalırsa da 51.92 ve 43.30 seviyelerine kadar bir geri çekilme izlenebilir.
Son olarak Doğuş Otomotiv.
Tabii, şu an hatta bir de onun da güncel fiyatına bakarak söyleyelim. Doğuş Otomotiv'de şu an 292.75 seviyesinden fiyatlandığını görüyoruz Doğuş Otomotiv'in. Ve aslında Doğuş Otomotiv'de bir yine uzaktan bakarsak biraz grafiği çektiğimizde orada hacim bölgesinde bir artış olmadığını göreceğiz Bahar'cığım. O yüzden burada teknik olarak bir yükselen bir kanal içerisinde ama burada şunu takip edelim. 290 üstü günlük kapanışlarda yeni zirve denemesi yapabilir. Belki bu şekilde izleyebiliriz Doğuş Otomotiv'i. Burada da direnç noktası önceki zirvesi artık 315 TL olarak izliyoruz. Ve yine destek bölgelerinde de 202.80 ve 172.85 bizim için önemli yerler olarak görüyoruz.
Çok teşekkürler Ezgi verdiğin bilgiler için.
Rica ederim. Çok sağ ol.
Değerli yatırımcılar, Galata'dan Hızlı Bakış programının bu haftada sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saate görüşmek üzere. Bol kazançlı bir hafta dileriz.